Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Okan Karakuc arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün bir WhatsApp çökertme kodu attıydım. 9-10 görüntüleme falan olmuş. İzleyen herkese teşekkür ederim. Like falan gelmemiş daha, onları bekliyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda rahatlatıcı videolar çekeceğiz arkadaşlar. Uyumadan önce bir 5-10 dakika falan böyle izleyin. Aşırı derecede uykunuzu getirir yani, öyle söyleyeyim. Laf fazla uzatmadan hemen videoya geçiyoruz arkadaşlar. Bir şey yani. Şuradan sesini biraz kısalım. Anladık kardeşim. Çok güzel şekilde düzlemiş. Acayip rahatlatıcı bir video. Bu da. En güzel icat işte bu. Her eve bir tane lazım. Resim çizeceğin zaman tek bir yere dokunduğun zaman her yerde çiziliyor. Güzel bir şey bu da. Bu da güzelmiş. Bu ne acaba? Arkadaşlar bunların isimlerini bilen varsa yorumlara yazın size zahmet. Ketçap gibi bir şey, kırmızı. Donmuş kalmış, çok çeşit bir şey yani. Heh. En sevdiğim icatlardan birisi bak. Hem rahatlatıyor. Harbiden efsaneymiş. Gökkuşağı gibi olmuş, rengarenk. Al sana kek işte. Bu neymiş acaba? Bu da çok güzel bir şeymiş ya. Rahatlatıyor resmen. Uyumadan 5-10 dakika hemen izleyin. Saniyesinde uykunuz geliyor.
Bu da bir görsel çiziyor ya. Bu görselin ismi neydi hatırlayamadım şu an. Su yüzünde. İsmine bir şey diyorlardı ama. Hı, bak bu çok güzelmiş. Çok güzel, efsane rahatlatıyor. Bu da su yüzünden yine bir şey çiziyor. Bunu da ismini yoruma yazar mısınız arkadaşlar? Suyun yüzünde yapılan resim neydi? Acayip rahatlatıyor. Ya böyle şeyler sevmiyorum ya. Hı. Nasıl oldu? Tuhaf. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Kanalımız yeni olduğu için herkese teşekkür ederim şimdiden.